Devre arası transfer dönemi haberleriyle tekrardan karşınıza geldim. Uzun bir aradan sonra üç ya da dört aydan beri çekemiyordum. Bunun sebebi son videolarımın izlenmemesiydi. Ama dedim ki kendi kendime, benim bir kanalım var. Daha fazla izlem, daha fazla içerik sunmam lazım. Daha fazla çalışmam lazım. Böylece kendimi kanıtlarım, kanalımda büyütürüm dedim. Bu yüzden tekrardan başlıyorum. Eğer siz de benim bu yolculuğumda bana yardımcı olursanız kanalımızı beraber büyütürüz. Beraber daha çok videolar çekeriz. Evet, bugün sizler için yeni transfer haberlerini derledim. Bugün bunlara size aktaracağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız, destek olursanız beni çok sevindirirsiniz. Ayrıca gelen like'lar ve yorumlar da çok önemli. Bu sayede daha çok motivasyon kazanıyorum. Evet, videoya uzatmadan geçelim şimdi. İyi seyirler. İngiliz ekibi Liverpool, Real Madrid forması giyen Brahim Diaz'ı kadrosuna katmak istiyor. yirmi beş yaşındaki futbolcu da fazla forma süresi bulamadığı için bu ayrılığa oldukça sıcak bakıyor. Bu sezon Real Madrid'de yedi lig maçına çıkan Brahim Diaz sahada sadece iki yüz dakika kaldı. Fazlı, Faslı futbolcunun morali de bu sebeple bir hayli bozuk. Liverpool'un ara transfer döneminde Yıldız on numara için teklif yapacağını söyleyelim. Bonservisinin de en az altmış milyon euro civarında olması bekleniyor. Galatasaray'da kiralık forma giyen Victor Osimhen'i satmayı planlayan Napoli, o parayla Real Madrid'de forma giyen Arda Güler'i almayı planlıyor. Bu sezon kulübeye hapsolan Arda on iki maçta üç yüz yedi dakika forma giyebildi. on dokuz yaşındaki futbolcu bu karşılaşmalarda gol ya da asist katkısı sağlayamadı. Real Madrid'de süre bulmakta zorlanan bir diğer isim de Endrick. Onu da kiralamak isteyen takımlar var. Bu takımların başında Southampton, Roma ve Real Valladolid var. Real Madrid, Tottenham forması giyen Pedro Porro'yu kadrosuna katmak istiyor. Fakat İngiliz ekibinin yetmiş milyon euro gibi bir talebi var. Bu da transferi zora sokuyor. İspanyollar Trent Alexander-Arnold'u bedelsiz olarak kadrosuna katmaya odaklanmış durumda. Arsenal, Rafinha için Barcelona'ya doksan milyon euroluk bir teklif yapmaya hazırlanıyor. Katalan ekibinin ise beklentisi yüz ila yüz yirmi milyon euro civarlarında. yirmi yedi yaşındaki futbolcu adeta kariyer sezonunu yaşıyor. Bu sezon çıktığı on yedi maçta yirmi iki gol katkısıyla oynadı. Liverpool, Nottingham Forest forması giyen yirmi iki yaşındaki defans oyuncusu Murillo'yu kadrosuna katmak istiyor.
Nottingham Forest bu transfer için seksen milyon euro talep ediyor. Nottingham bir seksen dört boyundaki savunma, savunmacısı geçtiğimiz sezon başında on iki milyon euro karşılığında transfer edilmişti. Chelsea, Barcelona forması giyen Jules Koundé'yi bitirmek istiyor. Ancak yirmi altı yaşındaki futbolcu Barça'da kalmak istiyor. Bu sebeple transfer ihtimali bir hayli düşük. Ayrıca iki bin yirmi yedi tarihine kadar sözleşmesi var. Yine de Chelsea teklifi sunacak. Barcelona onun için iki bin yirmi iki yılında Sevilla'ya elli milyon euro ödemişti. seksen milyon euroluk bir teklifin fikirlerini değiştirebileceği konuşuluyor. Tottenham forması giyen Heung-min Son'un sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Galatasaray'ın da Koreli futbolcuyu transfer etmek istediğine iddia, dair iddialar var. Tottenham cephesi de sezon sonu geldiğinde sözleşmesinde bulunan bir yıllık uzatma opsiyonunu devreye sokacak. Yani en azından dış basın bu şekilde yazıyor. Galatasaray'la birlikte birçok takım Heung-min Son'un da durumunu yakından takip ediyor. Deneyimli futbolcunun henüz kararını vermediği ancak kariyerine Türkiye'ye devam etmek istediğine sıcak baktığı iddia edildi. Orta sahayı transfer yapmaya planlayan Galatasaray'da Paredes ismi yeniden gündeme geldi. Arjantinli futbolcu Roma'dan ayrılmak istiyor ve kendisi kulüp arayışında. otuz yaşındaki futbolcunun önceliğin Arjantin olduğu bilinse de Avrupa'dan iyi bir teklif geldiği takdirde değerlendirebileceği de kaydedildi. altı ve sekiz numara pozisyonlarında oynayan futbolcu bu sezon istikrar yakalayamadı. Deneyimli futbolcu bu sezon sekiz maçta iki yüz seksen iki dakika süre aldı. Bir de asist kaydetti. Galatasaray sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Muslera'nın alternatifine bakıyor. Sarı Kırmızılı yönetim Liverpool'da forma giyen Brezilyalı kaleci Alisson Becker'in durumunu yakından takip ediyor. Liverpool önümüzdeki sezon için otuz milyon euro bonservisi vererek Mamardashvili transfer etmişti. otuz iki yaşındaki Becker Liverpool'dan ayrılırsa Galatasaray devreye girecek. Alisson'un birçok taliplisi var fakat şu anda Liverpool'da antrenörlük yapan Claudio Taffarel faktörüne güveniyor. Taffarel'in transfer sürecinde etkili olabileceği de konuşuluyor. Galatasaray'da Milan'da forma giyen İtalyan sağ bek Calabria'nın peşinde. Milan gelecek planlamasında düşünmediği bir yetmiş altı boyundaki futbolcuyu bedelsiz göndermeye sıcak bakıyor. <clears throat> Ancak deneyimli futbolcunun başka talipleri de var. Bakalım İtalyan futbolcu nasıl bir karar verecek. Lucas Torreira'nın adı Boca Juniors'la anılmaya devam ediyor. Arjantin basınına göre Boca Başkanı Juan Roman Torreira için on sekiz milyon dolarlık bir bütçe ayırmış durumda. Ocak ayında bu teklifin masaya konulacağı ve Galatasaray yönetiminin bu fiyatın üzerinde bir talepte bulunması da sürpriz sayılmayacağı konuşuluyor. Gabriel Sara ile müthiş bir uyum yakalayan Torreira'nın taraftar baskısı sebebiyle takımda kalma olasılığı da bir hayli yüksek. Fenerbahçe'nin Cristiano Ronaldo'yu transfer etmek istediği iddia ediliyor. El Nassr'la sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan otuz yaşın, otuz dokuz yaşındaki golcü için Acun Ilıcalı'nın ve Mario Branco da çalışmalarını yürütüyor. Ilıcalı El Nassr'la, Branco ise Ronaldo'nun menajeriyle temas halinde. El Nassr transfer için kapıyı aralık tuttu. Ayrıca sarı lacivertli taraftarlar kampanya başlattı. Ronaldo transferinin bitmesi çok zor görünse de Fenerbahçeli taraftarlar bu transferin imkansız olmadığı görüşünde. Yağız Sabuncuoğlu'nun yaptığı habere göre Fenerbahçe Anderson Talisca transferinde ciddi bir ilerleme kaydetti. Sarı lacivertli takımın El Nassr'la olan görüşmeleri de devam ediyor. Transfere sıcak, Talisca'nın transfere sıcak baktığı ve Fenerbahçe'de oynamayı kabul ettiği de kaydedildi. Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı'nın bu transferde önemli rol oynadığı ve Brezilyalı futbolcuyu ikna ettiği yazıldı. Ayrıca Fenerbahçe cephesi El Nassr'la iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi olan ve on iki milyon euro kazanan Talisca'nın maliyetini de düşürmek istiyor. Takım içi dengeyi bozmak istemeyen yönetim, Brezilyalı futbolcunun bir kısmını El Nassr'ın ödeyeceği kiralama formülü için pazarlıklar yapıyor. El Nassr'ın geçtiğimiz günlerde Yusuf El Nesyri ile anlaşmaya çok yakın olduğu konuşuluyordu. Şimdi ise Arabistan ekibinin rekor teklifi ortaya çıktı. Tamı tamına otuz dört milyon euroluk teklifi kabul etmeyen Fenerbahçe otuz dört milyon eurodan çok daha fazlasını bekliyor. Faslı golcünün Fenerbahçe ile iki bin yirmi dokuz yılına kadar da sözleşmesi var. Ve Fener, Fenerbahçe Kasımpaşa'nın on sekiz yaşındaki sol beki ve stoperi Yasin Özcan'a gözünü dikti. Sarı lacivertli ekip Kasımpaşa Serdar Aziz'in yanı sıra bir miktarda ücret önerdi. Ancak bu teklif kabul görmedi. Zaten Serdar da sözleşmesi bitene kadar Fenerbahçe'de kalmak istiyor. Fenerbahçe'nin genç futbolcu için önümüzdeki günlerde Kasımpaşa'ya yeni bir teklif yapması da bekleniyor. Beşiktaş gündemine Milan'ın kanat oyuncusu Samuel Chukwueze'yi aldığını söyleyelim. İtalya'da aradığını bulamayan yıldız kanat oyuncusu ayrılmak istediğini yönetime iletirken Milan cephesi de kiralanmasına sıcak bakıyor ve gelen teklifleri değerlendirecek. Chukwueze ile Beşiktaş'ın yanı sıra İngiliz ekibi Everton'ın takip ediyor. Ancak Nijeryalı oyuncunun vatandaşı Osimhen'le sık sık telefonda görüştüğü ve Türkiye hakkında bilgiler aldığı da gelen haberler arasında. Osimhen burada duyulan büyük ilgi ve kısa sürede sevilmesinden dolayı yirmi beş yaşındaki oyuncunun Beşiktaş'ı tercih edebileceği de söyleniyor.
Bu sezon Milan'da on üç maça çıkan Chukwueze bir gol ve bir asistlik katkı sağladı. Beşiktaş, Manchester United'ın Brezilyalı yıldızı Antony için yeniden devrede. Ruben Amorim'in kadroda düşünmediği isimlerden biri olan yirmi dört yaşındaki yıldız için ara transferde kiralama teklifi yapılacak. Bu sezon beş maçta forma giyen ve bir gol kaydeden sağ kanat oyuncusunun da daha fazla oynamak için takımdan ayrılmaya da sıcak bakıyor. Çalım yeteneği ve etkili paslarıyla öne çıkan Antony'nin güncel market değeri de yirmi milyon euro. Yıldız futbolcunun Manchester United'e olan kontratı da iki bin yirmi yedi yılında sona erecek. Bu sezon Premier Lig ekibi Southampton'da altı maçta yalnızca seksen iki dakika süre alan Nijeryalı golcü Onuachu'nun takımdan ayrılmak istediği de biliniyor. Beşiktaş yönetiminin Süper Lig'i tanıması ve başarılı bir performans göstermesi nedeniyle bu transferi bir an önce bitirmek istediği de kaydedildi. Trabzonspor, Arsenal'de forma giyen Jorginho ile ilgilendiği iddia edildi. İddialara göre Bordo Mavili ekip deneyimli orta saha Jorginho için şartları sordu. Bu sezon yedi maçta forma giyebilen İtalyan futbolcu Londra ekibinden de ayrılmaya sıcak bakıyor. Trabzonspor cephesi de şartları zorlayacak. Böylece videomuzun sonuna geldik. Videomuzu buraya kadar izleyip beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.